Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Biz bugün yine sabahtan kalktık. Kışlık hazırlıklara devam. Eriştemizi kesiyoruz. Burada tam on kilo unum var. otuz tane yumurta. Göz kararı tuzumuzu koyuyoruz. Daha sonra yumurtalarımızı iyice çırptıktan sonra içerisine biraz su ilave edip tamamen göz kararı. Bismillahirrahmanirrahim deyip yoğurmaya başlıyoruz. Yoğurduktan sonra tekrar sizlerle paylaşırım. Arkadaşlar, tek elimle çekip diğer elimle de yoğurduğum için fazla detaylarını sizinle paylaşamıyorum. Kusura bakmayın. Ben yoğurayım, daha sonra sizinle paylaşırım inşallah. Da hamurun iyi yoğrulduğunu gösteriyor. Diş diş oldu hamurumuz. Bir daha bir. Bas.
Gülseren nerede oturuyorsunuz siz? Salona mı geçtiniz?
Duyan kim biliyorum. O yaz herkes ondan söz ediyordu çünkü.
Tanır mıydınız?
Pek sayılmaz. Bazen paylaşıyordu. Neler olduğunu düşününce gerçekten son derece korkunç geliyor. Bu çok tuhaf bir şey. Merhaba.
Lanet olsun.
Arkadaşlar, eriştemizi kesmeye devam. Bir yandan kesip bir yandan da balkona seriyoruz kurumaya.
Evet arkadaşlar, bunlar da çorbalık. Biz bundan çorba yaparız. Her türlü çorbaya koyuyoruz. Yoğurt çorbası normal. Şehriye niyetine de kullanıyoruz. Arkadaşlar, erişte kesimimiz bitti. Şimdi çorbalıkları kesiyoruz. Bunlar da bizim çorbalıklarımız. Arkadaşlar günaydın. Hepinize hayırlı sabahlar. Kış hazırlıklarımız hızla devam ediyor. Eriştelerimi kestim, kuruttum. Allah'ım sağlıkla yemeği nasip etsin inşallah sevdiklerimizle birlikte. Bir tek hamurdan üç çeşit kestim. Bu bizim çorbalığımız. Yeşil mercimekli ve yoğurtlu yapıyoruz. Tabi eriştelerimiz gibi incecik. Bunu da fırınlıyoruz. Sade olarak peynirli de yapıyoruz. Bunlar kenarlarından kalan kısa yerlerini yoğurtlu mantı için kestim. Şimdi bunları küçük kevgirden eleyip ununu aldıktan sonra saklama kaplarıma doldurup kış için kaldıracağım inşallah.